Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Yakup Deniz'e bir cevap videosu çekeceğiz. Yine kendisi topluluklarında saçma bir şey paylaşmış. Yani neden saçma diyorum? Çünkü kendisiyle kendi yaptıklarıyla tutarsız bir paylaşım olmuş açıkçası. Öncelikle okuyayım, daha sonra neden tutarsız onu da açıklayacağım zaten. Bugün Ortodokslar suya dalıp hacı bulup şereflendiriyor. Niye? İsa bugün de vaftiz olmuş. Dinde akıl olmaz kardeşim. Burada kendini herhalde çok akıllı zannediyor. Hadi bunlar kurtulmuş da bu saçmalıklardan. Çok az insan yapıyor bunu. Ya biz hala Muhammed'in doğum gününü kutlayan ahmaklar var. Yahu önce bunların İsa, Musa, Muhammed yaşayıp yaşamadığını bir araştırın demiş. Yani araştırın demiş, yani yaşamıyor demek istemiş sanırım. Ben öyle anladım açıkçası. Öncelikle bu yaşayıp yaşamadığına dair kendisi bir kanıt sunabilir mi bize? Hayır, zaten sunamaz böyle bir şey. Kendi içinde tutarsız olmasının sebebi de saatlerce kötülediği insanlar, işte peygamberlerin yalanları diye de kendisinin bir videosu var. Böyle insanları kötüleyip arkasından da bu insanlar yaşamıyor demek saçma olur. Neden? Şöyle düşünün. Kur'an'ın şu ayetinde çelişkili ayet var diyorsun ama Kur'an yoktur diyorsun. Yani bu böyle bir şey oluyor. Saçma oluyor gerçekten. Bunun için tutarsız ve ben bugüne kadar da açıkçası gerçekten Hz. Muhammed'in yaşamadığına dair bir tarihçi görmedim. Akademisyen görmedim. Ahmet Balyemez'in şeyini duymuştum. Kesin bir şey yok dediğini duymuştum. Ama ben birazdan kanıtları sayacağım. Hemen geçelim. Bunlardan bir tanesi Suriye Günlüğü. 636 yılında yazılmış Suriye Günlüğü'nde. Şikayet babında Muhammed'in ordusunun Bizans topraklarını işgal ettiği diye geçiyor. 636 yılında yani. Zaten buradan da Hz. Muhammed'in yaşadığını anlayabiliriz. Diğer bir delil de kanıtta İran parası. 702 yılında Sasani topraklarında basılan medeni parada ise Fatiha suresi ve Muhammeden Resulullah ifadesi geçiyor 702 yılında basılan bir parada. O da çok eski bir tarih değil. Yani Hz. Muhammed'le olan arasında, ölüm yılı arasında çok fazla bir tarih yok. Bunu da delil olarak sayabiliriz. Diğer bir delil Kubettüs Sahra 691 yılında inşası bitirilen orijinal tavan taşlarında yapıldığı tarihte La ilahe illallah Muhammeden Resulullah diye tavan taşları birleştirilmiş. Buradan da zaten 691 yılında, yani o kadar Hz. Muhammed'e yakın bir yılda yazılması zaten Hz. Muhammed'in eski dönemde de yaşadığını gösteriyor. Short Chronicle kitabında da 670-680 yılları arasında yazılmıştır. Kitapta liderleri Muhammed'i diye de bir ifade var. Yani bu da bir kanıt olarak sayılabilir. Şimdi söyleyeceğim şey yine aynı Yakup Deniz'in kendi içinde tutarsızlığı. Hem bu kadar saatlerce dünyanın en güzel insanı olan Hz. Muhammed'e eleştiri yapıp daha sonra da daha yaşayıp yaşamadığı belli değil demek ne kadar saçma olsa gerek. Bu videoyu da burada bitirelim arkadaşlar. Bir dahaki videoda inşallah beraber oluruz. Şimdilik hoşçakalın.